Merhaba, bugün madde döngülerini anlatacağım. Madde döngüleri ünitenin içinde aslında küçük bir konu ama önemli bir konu. Şimdi madde döngülerinde su döngüsünü, karbon döngüsünü ve azot döngüsünü öncelikle anlatacağım. Zaten önemli olan da bunlar. Canlıların yapısında bulunan elementlerin tekrar tekrar doğada kullanılmasına veya ekosistemdeki canlı cansız arasındaki madde alışverişine madde döngüsü denir. Dediğim gibi su, karbon ve azot döngülerinden başlayacağım. Evet, başlıyorum. Evet, öncelikle su döngüsü. Su döngüsü büyük olasılıkla bizim oluşturduğumuz işte solunum, terleme, boşaltım gibi o durumlarla atmosfere yaydığımız su buharıyla başlar. E bunlar yeryüzündeki suların buharlaşarak havadaki su buharını ve bulutları oluşturmasıyla devam eder. Tam tersi olay ise yağışlarla tekrar yeryüzüne iner. Yeryüzüne indiği zaman eğer topraktan süzülürse bunlar yeraltı sularını oluşturur. Toprak yüzeyinde kalırsa bunlar da yeryüzü sularıdır. E, yeryüzü suları ve yeraltı suları olarak ikiye de ayırabilirsiniz. Ben atmosferdeki su buharını bitkileri, hayvanları ve yeryüzü suları olarak düşündüm ilk başta. E, böyle bir şema çizeceğim. E, buna dediğim gibi yeraltı sularını da ekleyebiliriz. Şimdi öncelikle bir bitkileri hayvanlar yedikleri zaman bünyelerindeki suyu hayvanların bünyesine almış oluruz. Bu bir besin zinciriyle yayılmanın bir örneğidir. Yani suyun, H iki O'nun bitkilerden hayvanlara geçmesi. Çok kurak bölgelerde su kaynakları olmadığı zaman bitkileri yiyerek bazı hayvanlar oraya artık bir adaptasyon sağladıkları için bu sayede yaşamlarını devam ediyorlar. Bitkiler, hayvanlar, hatta tek hücreli canlılar solunumla, şöyle bitkiler ve hayvanlar olarak özellikle göstereceğim. Şemayı çok dağıtmamak için tek hücreli mikroskobik canlıları da bunlara dahil edebiliriz. Solunumla, solunum atmosferdeki su buharını arttırırlar. Solunumun dışında terleme olayı, terleme ve bununla beraber aynı zamanda bir de boşaltım olayı vardır. Boşaltım. Tabii ki solunumla zaten gaz olarak çıkıyor. Terleme ile evet su buharı olarak çıkmayabilir, su olarak çıkabilir. O da buharlaşır. Boşaltımla da sıvı olarak çıkar, sonra buharlaşır. Bunun dışında aynı zamanda yeryüzündeki suların tamamı da yine aynı yöntemle, yani buharlaşmayla, buharlaşmayla atmosferdeki su buharını arttırırlar. Bunun geri dönüşü ise tam tersi, yani atmosferdeki su buharının yoğunlaşarak yağışla, yağış, bu yağışın türü değişebilir, yeryüzündeki suları arttırması. Bu bir devir daimdir. Zaten adı üstünde bu bir döngüdür. Birbirlerini bu şekilde elde ede-, birbirine bu şekilde aktarırlar suyu. Yeryüzündeki suları da bitkiler de kullanır, hayvanlar da kullanır. Bu şekilde bir tablo oluşur.
Evet, canlıların solunum, terleme, boşaltımla atmosfere vermesi, tersi olarak da buharlaşma, bu, bu, buna tabi dahil olarak buharlaşma, bunun tersi olarak da yağış şeklinde tekrar geri dönmesiyle su döngüsünü tamamlamış oluruz. Diğer döngülerden biri karbon döngüsü. Karbon döngüsü, karbonun asıl kaynağı karbondioksittir. Karbondioksit de atmosferdeki karbondioksit gazından gelir. Canlıların yapısında bulunan karbon elementin kaynağıdır bu. Üreticiler bu karbondioksiti fotosentezle besinlerin yapısına katarlar. Besinlerdeki karbon besin zinciriyle üreticilerden tüketicilere az önceki örnekte gösterdiğim gibi yine besin zinciri aracılığıyla aktarılır. aktarılır. Canlılar bu karbon, karbonu solunumla atmosfere karbondioksit olarak vermenin yanında aynı zamanda fosil yakıtlarla ve tabii bunu şu an burada e, ana karakterlerden biri olmadığı için göstermedim ama ayrıştırıcıları da ekleyeceğim. Bu canlıların ölümüyle ayrıştırıcılar da bu karbondioksiti tekrar atmosfere yayar, yara, yayarlar. Şimdi yine ana temalarım var. Karbondioksit, atmosferdeki bitki, hayvan ve fosil yakıtlar. Bunların arasındaki iletişime bakarsak öncelikle aklımıza hemen konularımızla da şu an çok ilişkili olan fotosentez olayı geliyor. Fotosentez. Atmosferdeki karbondioksiti bitkiler fotosentez e, aracılığıyla kullanırlar. Aynı şekilde bitki ve hayvanlar solunumla solunumla dışarıya yani atmosferdeki karbondioksit arttırırlar. Bunun dışında bitki ve hayvanlar şöyle hem bitkiler hem hayvanlar ikisi de ölür. Ölünce ayrıştırıcılar, ayrıştırıcı, ayrıştırıcılar bünyelerindeki e, karbonu çıkarırlar ve bunu karbondioksit olarak yine atmosferdeki karbondioksite verirler. Yani dolaşıma katarlar. Aynı şekilde fosil yakıtlar da şöyle yanma olayı sonucu, yanma olayı sonucu e, canlıların bünyelerindeki karbonu çıkarır ve karbondioksit olarak yine atmosferdeki karbondioksite katar. E, bunun dışında bitki hayvanlar öldüğü zaman bakın buradaki ölmede ayrıştırıcılar devreye girdi. Eğer ayrıştırıcılar devreye girmezse e, yüksek basınç ve sıcaklık altında fosil yakıtlar oluşuyor. Bu, bu da yine ölüm diyebiliriz buna da. Ölüm. Bu fosil yakıtlarda biliyoruz ki işte petrol, doğalgaz ve kömür, bunlar da yanarak aynı şekilde bu karbondioksiti daha da e, atmosferdeki dolaşıma katarlar ve bu dolaşım sürekli devam eder. Bu da karbon döngüsüdür. Yine karbonun ana kısmı atmosferdeki karbondioksittir. Canlıların bünyelerindeki karbondioksit vardır. Hatta şunu unutmayalım, bitkileri yine besin zinciri aracılığıyla hayvanlar yediği için bitkilerin bünyesindeki karbondioksit ya da karbon diyelim, karbondioksit demeyelim, karbon hayvanların bünyesine geçer. Böyle devam eder.
E, diğer önemli, biraz daha uzun bir anlatımı olan azot döngüsüne gelelim. E, şimdi biz protein yapısından e, genelde azotu döngüsünü düşünürken proteini söyleriz ama aynı zamanda D N A, A T P hatta klorofilin yapısında da azot bulunuyor. Havadaki serbest azot bitkiler tarafından kullanılamıyor. Zaten çizerken de o şemayı bitkiler ve hayvanlarla direkt atmosferdeki azot arasında bir bağ kurmayacağım. E, havanın serbest azotunu bu yüzden azotlu bileşikler haline, yani biz ona nitrat tuzları da diyoruz. Çok artık formül vesaire verilmediği için azotlu bileşikler diyelim kısaca, dönüştürebiliyor. Bu olay iki şekilde gerçekleşiyor. Bahsettiğim gibi bunlardan biri baklagillerin köklerindeki azot bağlayıcı bakteriler, diğeri de havanın e, üzerinden geçen şimşek ve yıldırım, yani yüksek dozda elektrik bunları azotlu bileşiklere dönüştürüyor. Aynı zamanda canlılar öldüğünde ayrıştırıcılar azotu yeniden üreticilerin kullanabileceği azotlu bileşiklere dönüştürüyor. Topraktaki azotlu bileşiklerin bir kısmını bitkiler tarafından kullanılıyor. E, ve bu bitkiler tarafından kullanıldığı zaman fotosentez olayında besinin, yani glikozun yapısında hapsediliyor. E, ondan sonra e, tüketiciler bunu tekrar kullanıyor. Bir kısmı ise azot ayrıştırıcı bakteriler diye özel bakteriler var. Bunlar tarafından direkt azot gazına dönüştürülüyor. Burada da özet olarak bundan bahsettim. Baklagillerin köklerindeki azot bağlayıcı bakteriler, şimşek yıldırım olayı, daha sonra ayrıştırıcıların bu azotu toprağa karıştırması, bunun bir kısmının e, üreticiler tarafından kullanılması, bir kısmının ise yine azotu gaz haline dönüştüren bakteriler tarafından kullanılması gibi. Şimdi şemaya bakarsak e, ah, havadaki azot gazı, bitki, hayvan, yine temel kavramlardan bahsettim. Şimdi öncelikle havadaki azotun toprağa gelmesi için birkaç yöntem var dedik. Yıldırım, şimşek ve azot bağlayıcı bakteriler. Dikkat ederseniz havadaki azotla bitki hayvan arasında direkt bir bağ kurmayacağım. Yani burada hiçbir şey olmayacak. E, bitkiler aynı şekilde bir kısmını bitkiler e, kendi bünyelerinde kullanırlar topraktaki azotun. E, bunu hayvanlar yiyerek kendi bünyelerine alırlar. Aynı zamanda e, bitki ve hayvanlar ikisi de öldüğü zaman şöyle ölür. Bu öldüğü zaman bir kısmını yine toprağa verirler. Bakteriler yine toprağa verir. Bunu yine bitkiler kullanır. Bir kısmını ise azot ayrıştırıcı bakteriler doğrudan gaz olarak, şöyle diyelim, gaz olarak atmosferdeki azota ekler. Bu da azot döngüsüdür. Şimdi bir tane soru var azot döngüsüyle ilgili.
Evet, şemayı biraz daha karışık şekilde çizdim. Özellikle bunları vermek istemedim. Çünkü biraz daha karışık gözüküyor. Daha basit bir şema çizdim. Diyor ki önce bir azot döngüsünden bahsetmiş. Azot döngüsü şeması verilmiştir. Buna göre hangileri havadaki azotu arttırır? Bakalım. Yıldırım ve şimşek, şimşek, şimşek sonucu azotlu bileşiklerin yağmur suyuna karışması. Bu havadaki azotu yere indirmenin yöntemlerinden biriydi. O yüzden bu havadaki yani atmosferdeki azotu azaltır. Bazı bakterilerin azotlu bileşikleri parçalayarak serbest azot gazı haline getirmesi. Bu o şemada gösterdiğimiz azot ayrıştırıcı bakteriler, yani şunlardan bahsediyoruz. Azot ayrıştırıcı bakterilerin yaptığı iştir ve bu gördüğünüz gibi havadaki azotu arttırmak, yani atmosferdeki gazı arttırmak amacıyla yapılır. Bunu alıyorum o yüzden. Evet, bunu aldım. Baklagillerin köklerindeki bakterilerin havadaki serbest azotu tutması, o, bu da azotu toprağa indirmenin yöntemlerinden biriydi. Yani yine atmosferdeki azot gazını azaltıyor. O yüzden bunu da almıyorum. Arttırır istiyordu. Cevabım yalnız iki. Evet, bu soruyla da konu anlatımı bitiyor. Bu konunun aynısını tabii daha önce anlattığım için tıpatıp aynısı olmayacak mutlaka. Aynısını anlattığım başka bir videom da var. Onu da inceleyebilirsiniz. Evet, bu kısa konumuz bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar.